Hocam Filistin'de zulüm gören kardeşlerimiz için ne yapabiliriz? Belki şu an namaz kılıyoruz, dua ediyoruz ama daha fazla şey yapmak istiyoruz. Buna ne ekleyebiliriz?
Bizim elimizden gelen birincisi dua etmek. Duanın vakti geldi. İkincisi maddi imkanımız varsa velev ki bir hurmayla dahi olsa sadaka vermek, o kardeşlerimizin yardımına koşmak. Bir şey daha yapabiliriz. Cenab-ı Hak diyor ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere meyletmeyin, فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ, yoksa size ateş dokunur. Şimdi bu İsrail'i ayakta tutan markalar var. Bunların ticaret yaptığı böyle acayip dünyayı kaplamış acayip markalar var. Yani biz ne olur ki onlara içmesek, kullanmasak, onların muadilini kullansak, yani boykot etsek. Madem bunlar İsrail'e bu kadar kuvvet veriyor, biz de o zalimlere kuvvet verenlere kuvvet vermesek. Yani duaya, maddi yardıma bir de boykotu eklesek inşallah bu bize yeter.
İnşallah hocam.